Hollanda'da hastaneler dolup taşıyor. Grip dalgası hastanelerde ciddi yoğunluğa neden oldu. Özellikle yaşlı hastaların tedavi gördüğü geriatri servislerinde kapasite dolmak üzere. Koronavirüs, RSV ve norovirüs vakalarının da artması durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Grip semptomlarıyla doktora başvuranların sayısı her 100 bin kişide 51'e ulaştı. Salgın ilanı için bu rakamın 2 hafta üst üste 53'ü aşması gerekiyor. Sağlık otoriteleri grip virüsünün yaygın olduğunu belirtse de resmi salgın henüz ilan edilmedi. Hastanelerin geriatri servisleri doluluk oranlarında sınırına ulaşmış durumda. Bu durum virüslere karşı daha hassas olan yaşlı bireyler için ciddi risk oluşturuyor. Ek önlemler kapsamında özel grip bölümlerinin açılabileceği belirtiliyor. Bireysel korunma için sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve el hijyenine dikkat edilmesi öneriliyor. Risk gruplarındaki bireylerin kalabalık ortamlardan kaçınması önem taşıyor. Grip sezonunun etkilerinin arttığı bu dönemde hem bireylerin hem de sağlık sisteminin üzerindeki yük giderek büyüyor.